Bugün Skibidi fightlarına devam ediyoruz canlar. Bu arada bak her videoda soruyorsunuz Yusuf Emir niye skin'i yok diye, şöyle göstereyim.
Benim de yok.
Heh, sıkıntı o. Bedrock Edition'da canlar şu anda böyle sunucuya girdiğimiz zaman bak oysa ki gözü görüyorsunuz şu an oyunda olduğumuz, yani oynuyoruz ama ikimiz de birbirimizin skinleri göremiyoruz. Ve bu bayağıdır böyle ve düzelmiyordu bu sıkıntı. Anlamadık. Yani bizlik bir durum değil çünkü bakın burada ben skinim var ama Yusuf Emir göremiyor beni gibisinden. Neyse önemli değil. Şimdi Yusuf Emir taş kağıt makas yapacağız. Hadi bakalım.
Yapalım efendim.
üç, iki, bir bas.
Ha, dur.
Ya.
Kafam, beynim, beynim zonkladı. Devam. Tekrar.
üç, iki, bir bas. Yendim.
Hu.
Sen başlıyorsun. <laughs>
Hangi? Burası mı benim? Neye göre neye göre yalnız burası belirlendi?
Yo, istediğini seç.
Ben o işi çözemedim.
O sadece bizim rengi ifade ediyor. Sadece seçecektin. Lan baktığın zaman ne anlamı kaldı onu.
Bak görmüş, görmüş oldum zaten. Neyse ben bunu aldım.
Tamam ben de bunu aldım. Doğru san nasıl aldın emin misin? İçinde şeyler onun üzerine
Evet, evet de şimdi nasıl değişeceğiz? Kırınca gidecek bu.
kıracaksın, koyacaksın. Sonra slash clear yazacaksın.
Dur. Hiç mantıklı bir hareket yapma.
Ya sen nerenin sığırısın?
<laughs>
Tamam. Koy sandığını.
Dur şey, envanterimdekileri sileyim de. Oo oğlum gitmiş.
Haydi bakalım. Söyle başla.
Bunun için ayrı bir şey yapmamız gerekmiyor mu? Taş kağıt makas.
Doğru. Hadi üç, iki, bir bastım. Gene yendim.
Oğlum yeter lan.
<laughs> Gene yendim. <laughs> Sen baş.
Yeter lan.
<laughs> Bir dakika lan.
bir bir.
Geçen sefer ben yendim. Niye sen seçtin? Aa bir dakika. Ben onun mallığını yaptım az önce. Neyse yapacak bir şey yok. Sen seç hadi başla.
bir bir.
<laughs> Aa, birileri hileleri yıkmış. bir iki.
Nasıl ya? Hayatta Bunu
Görürsün. Bak. Bu yasaktı.
ben oynamıyorum. Görüşürüz.
<laughs> Direkt kazandı sayıyorum ama şunu da yapıyorum.
Bu ne ya?
Bunu siliyorum canlar. Bu hile oğlum.
Tebrik ediyorum. Hile. Ben de hileli şike yapıyorsun şu an.
Ağlama. Seç.
bir bir.
<laughs> Ee, bir üç. Hadi bakalım. Ne geldi? Scientist. Scientist saplayacak mı hocam?
Ya oğlum sana niye boss geliyor ya? Yeter yeter ulan yeter yeter. Oğlum iki tane scientist var.
Ulan bir tane etsem sanki kaybedecek lan, öyle bir diyorsun ki.
Reportsun, haberin olsun. İki tane scientist var.
Ağlama, devam. Söyle.
Ee, bir bir.
Oğlum başka bir şey söyle. <laughs> Neyse sen de bir bir.
Kışkırdın gibi.
Hmm. Hadi bakalım.
Oğlum yeter lan!
Oo bir şey diyeyim mi? Tam antisi geldi. Hani yakın dövüş vuran gelse yenemezdim. Oo. Oğlum sülaleni de koysaydın oraya.
Anın koyacağım, onu da koyacağım. Bu az olur sülaleme.
Allah'ım ya kazandım. Devam. Söyle.
Bir bir.
<laughs> Ya sığır herif. Sen de bir bir lan. Hadi. Hadi bakayım. Hop oh bunu yendim.
Nasıl yendin oğlum bunu?
Baş.
Tek yumruk lan seninkiler.
Yendim delikanlılık. Bak bak nasıl koyuyorum.
Seninkiler tek yumruk oğlum. Nasıl yendin lan? Oğlum nasıl yendin?
Ben yendim sayarım kardeşim. Ben yendim sayarım.
Nasıl ye-, nasıl yendin lan? Oğlum seninki öldü gitti. Nasıl yendin lan?
Ben yendim sayarım. Hadi bakayım, kaybettim. Şöyle devam. Söyle.
bir beş.
Bir şey diyeyim, bir tane daha bir bir deseydim vallahi oyundan atacaktım seni.
Haydi bas git oradan ya.
bir üç. bir iki üç. Hadi bakalım.
Zınk.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Zınk.
Vuramayın. Vuramayın.
Zınk.
Vurama sakın. Vurama sakın hiçbirine.
Zınk.
Aa, vurdu. Vurdu.
Zınk.
Ona da vurdu. Hadi.
E zınk o da.
Hadi. Bir tane daha öldürsün. Kazandın sayacağım.
Öldü.
Ne ara öldü? Animasyonunu bile gö- öldürmemişler. <laughs> Hareket gö- şey gördün şimdi.
Umurumda değil kardeşim. Bu beni de alakadar etmez. Alakadar.
S- söyle.
beş.
Ne?
bir beş.
Ha. Hop. bir dört. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Oo, bunu bayağıdır görmüyorduk.
İnanıyorum çocuklar ben size.
Oğlum.
İnandık. Biz bu yolda öldü la.
Bir şeye dikkatini çekti mi? Bayağıdır glitchleri görmüyorduk.
Harbiden ha.
Özlemişim ha, tek atıyorlar. Söyle.
bir beş.
Oğlum sen aynı sayıya gelince tıkanıyor mu? Hı?
Kabızım da.
Oğlum bak hani neyse. Tamam.
Ee, ben de saldır.
bir dört. Hadi bakayım. Oha oha oğlum bu ne?
Oğlum ne oluyor? Uçtu la adam.
Havada öldüler oğlum benimkiler.
Oğlum adam, adam ucağı.
Allah'ım ya. Hadi söyle.
bir iki.
Allah nazar de.
Lan oğlum hayırdır, ne yapıyorsun lan sen?
Bir dakika lan, ben nasıl senin sandığını açtım?
Ne yapıyorsun lan sen?
Hadi hadi geçelim hadi. bir bir.
Şike var burada ya. Öldür hadi.
Ağlama. Ağlama.
Oo, nasıl kaçıyor, nasıl yuvarlanıyor? Hadi aslanım benim.
Bayağı aslanmış ya. Hop devam.
Bir de en üsttekiyi seç. Bir deki en üsttekiyi seç.
Sen de aynısını seç. bir iki üç dört beş altı sekiz dokuz on. Ya dirilmem mi geldi cidden buna ya?
Ha, ne oldu ki?
La animasyonunu bile yapmadan öldüler ya. Şansa bak. Devam. Söyle.
Üçün birlisini çok seversin.
Ver. Sen de üçün ikilisini al. bir iki üç dört beş altı yedi dokuz on on. Oğlum bu ne? Kaç tane boss var sende?
Bak yendik.
Oğlum sende kaç tane boss var?
Ben de yaklaşık beş yüz tane boss var. Her biri birbirinden farklı. Seninkiler baksana.
Neyse.
Seninkiler kafası sifona, sifonlarını çektim ben onların.
Ağlama. Söyle.
üç yedi.
Hmm. Bu dokuz slottu. bir iki üç dört beş altı yedi. Ver. üçü... Bir dakika, üç yedi mi dedin sen?
Evet, şoka mı uğradın?
Ben ikiyi saydım. Dur ha tamam.
Oo, şike de döndürüyor adam orada.
üç. Bir dakika lan, geçen el sen üçün birlisini mi dedin o zaman?
Aha. Evet.
Ben ikinin birlisini.
Oo, oynamıyorum ya. Oynamıyorum ben ya.
<laughs> Vallahi her türlü. Bir dakika lan, geçen el kim kazandı?
Ben kazandım.
Tam her türlü kazanacakmışsın, ne alıyorsun? <laughs> Eee
Bana ne, hangisiydi o? Oğlum her daha iyiydi.
Aman. Üçün yedilisini seç hadi ya.
Neyse hadi hadi.
Üçün yedili oğlum çabuk.
Sen de üçün ikilisini seç. bir, iki, üç hadi bakayım. Hangi sığır koydu lan bu? <laughs>
<chuckles>
Niye benim takımda speakerman var? Bu ne biçim sistem bir dakika.
Şimdi berabere mi oldu yani şimdi?
Ben senin sandığından mı aldım kazara acaba?
Ya sen benim sandığımı al-, almış olabilirsin de.
<laughs> Oğlum bir dakika.
Ay, aynısı bende var. Aynısı bende var Strider. Duruyor.
Skibidi toilet seçtim dümdüz. Devam.
Ya öldü mü benimki şimdi?
iki, üç, dört, beş, altı, otuz. Hadi koy. Lan bu ne salakça bir eşleşmeydi az önceki. Ya o seninki de hem donduruyor hem vuruyor ya.
Seninkiler, seninkiler e, hem donduruyor hem vuruyor aynen öyle. Pasta yiyip neyse.
Öldüm. Oğlum ne saçma bir eşleşmeydi <laughs> az önceki ya. Neyse söyle.
sekiz bak görüyor musun? Bak burada altta yazan bir sekiz rakamı var. sekiz olacak o yüzden. sekiz, üçün sekizlisi.
üçün sekizi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sen de üçün birlisini seç.
Aferin doğru. Sen görüyorsun ha benim ekranı.
Hadi bakayım.
Sen benim ekranı net görüyorsun bu arada ya. Şike var.
Ne alakası var lan?
Oy, ölmüyor. Dediğim anda nasıl ölüyor oğlum?
Seninkiler neye ölüyor? <laughs> Kalp krizi geçiriyorlar.
Ne oğlum? Oğlum gücünüz mü yetmiyor? Pil ömrünüz mü bitiyor? Nasıl ölüyorsunuz lan?
Pil ömrü... Oha! <laughs>
O neydi lan?
Bir şey diyeceğim. Bir tane T V Man için roket attı az önce. <laughs> Çok iyi saplıyorum. Devam. Söyle.
Üçün beşlisi.
Seçtim. Üçün üçlüsü. Hadi bakayım. Oha! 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 <laughs> Sifonu kapattılar.
Teşekkür ederim.
Fazla hızlı ölmüşüm. Söyle.
İsminde kaç harf var?
beş.
Nasıl oğlum sen tek isimli misin?
Ben tek ismi kullanıyorum. Devam.
beş. Tamam o zaman üçün ikilisi.
Nazardayımız. Sen ne? Üçün beşlisi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oo, bir şey diyeyim mi? Sonunda biraz daha düzgün bir savaş izleyebileceğiz ya.
Ya seninki kaçıyor ya. Seninki kaçıyor lavuk ya. Oğlum o ne lan?
Bana ne?
Oğlum bu. Oğlum niye seninki o kadar vuruyor?
Bana ne?
Seninki niye o kadar? Seninki niye o kadar vuruyor?
Oha, seninki çok hızlı yaklaştı bir anda. Bir dakika. Hayır vurama. Oo, ne oluyor oğlum? Damage'ın kralını yiyorum şu an ve moralim bozuluyor bir yandan da. Bakayım. İkisi bir uzak mesafe sıkıyor. Hiç eğlenceli değil şu an. <laughs> Ben saymıyorum.
Şu an ama sen, ben benimki kazanıyor şu an. Sen ne oldu senin öyle?
Benimki eridi oğlum, eridi benimki. Ben sur verdim. Erken sur verdim, erken sur verdim.
Erken sur mu? Bu erken sur yanlış şey. Neyse ya şimdi burada bir şey demeyeyim.
Vallahi çok fena dayak yiyince bir hevesim kaçtı. Neyse söyle.
Kaç abonemiz var?
Bakayım.
Evet.
Aha, ne güzel denk geldi lan. üç yüz otuz altı bin altı yüz otuz üç. <laughs>
üç yüz otuz altı bin. Oradaki rakamların toplamı.
Hiç uğraşamam onunla. üç, altı, dokuz, on sekiz, on sekizden on çıkarttım. sekiz kaldı. sekizi böldüm ki dört, tamam. Heh, tamam. <laughs> Matematiğimi sorgulam. <laughs> Ee, üçün birlisi. Hadi bakayım. <laughs> Hadi yensene bunu da. Hadi bunu da yensene yiğidim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Annemiş koçum benim. Annemiş benim tırtılım.
Saldırın!
Annemiş benim sincapım. Annem...
Saldırın ışıdaçısa.
Ne anlatıyorsun lan?
Oğlum niye ki? Gene bir komutan gibi hissettim. Niye öyle bir şey yaptın ki şu an?
<laughs> Sesi kesilen komut. Ben bunu yendim bu arada. Uzatmaya gerek var mı?
Ya hayat bitti ya. Hayat şu an sonlandı ya. Hemen oynamıyorum ya.
Kazandım sonunda. Söyle.
Oynamıyorum ya. Üçün yedilisi değil sekizlisi diyorum.
Oğlum senin hard disk hafızanda böyle birden dokuza kadar yok mu?
Tamam üçün sekizlisi işte.
Lan üç tane kalmış zaten. Bir de üçe...
Yani üç, altı, sekiz işte ortası oluyor ya.
O zaman onu söylesene, hard disk kıtlığı yaşayan adam. Hard disk yerim ben seni.
Allah Allah konuşma. Hard disk çok pahalı bir şey hocam ya. Ondan yaşıyoruz.
Hadi. iki. Hadi demiş paşam.
Ne iki?
Hadi demiş paşam.
Ağrısız başım, kaygısız taşım.
<laughs> Anlat.
<laughs> Bu söz öyle değildi.
Hop hop of of nasıl koyuyorum bak.
Lan Designer no way.
Bak.
Designer'a.
Bak bak nasıl vuruyor bak, of sanki bana vuruyorlar bak.
Oğlum kameraman kaçabilir mi? Kameraman kaçabilir mi? Allah rızası için kameraman uzaklaşabilir mi buradan? Kaç ya. Allah'ın adını versen.
Of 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 yarı canı indi mi kaybetti sayıyorum. Kaybetmedi.
Lütfen kaç ya. Lütfen.
Kazandım. Easy peasy.
Öl ya. Kameraman öl ya.
Devam. Söyle.
Ne istersiniz beyefendi?
Bir.
İki.
Peki sen bilirsin. Sen de biri seç.
E, ikisi de boss zaten. Ne anlatıyorsun ya?
Birinci boss değildi.
Birinci de boss.
Değil.
Nasıl boss değil oğlum? Astro K dokuz yazıyor.
Değil o boss.
Tamam. Benim için daha okey. Benim için daha okey. Benim için daha okey.
Bak. Aa boss muymuş bu?
Saldırın. Saldırın çocuklar.
Tok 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 tok.
Saldırın. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
<laughs> Seninkiler vuramıyor ki.
Bu ne oğlum?
Tok. Hile gibi yaratık lan.
Bu oğlum bu hile lan, böyle mi olacak bu hep?
Yendim. İkinci sıradan yapıştır söyle.
İkinin, ikinin kaçlısını istersin çocuk adam?
Sekiz.
O zaman üçünü verdim sana.
Tamam. Sen de ikiliyi seç.
Yani bilerek mi seçtim bu? Ya dans eden lavuklar geldi. Ana.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Dans eden lavuklar geldi ya. Of!
Dans ediyor.
Lan öldünüz öldü oğlum, adamlarınız öldü lan.
Aa. Oğlum. Aa hayır ölmemişler lan. Dans ederken dokunulmaz mı oluyor bunlar?
Hayda, insanları kandırmışlar dediğim anda öldü oğlum. Ne diyorsun, ne diyorsun ya?
Oo hemen güzel. Bir standart daha kazandık canlar. İki mi? Söyle bakayım.
Çok zor bir seçim bu benim için. Şu an saate bakıyorum. O yüzden üç diyorum.
Sen de dördü seç. Bir, iki, üç.
Niye dördü seçiyorum mesela?
Bunu yenerim ben. Bunu yenerim. Çok rahat yenmem lazım bunu. Yani şu roketlerle benim yenmem lazım artık bu arada yani.
Atlayın! Saldırın!
Abi zahmet olmazsa yener misiniz şunu artık? Oğlum bu da roketleri boncuk mu atıyor? Ben bunu anlamıyorum. Baksana bak bak.
Çocuklar çalıştığımız gibi, çalıştığımız gibi hilal taktiği yapıyorsun, hilal taktiği yapıyorsun, çalıştığımız gibi.
Bir şey diyeyim mi? Bir kişiyi öldüremezse benimkiler birkaç saniye içinde ben sur vereceğim.
Hilal taktiği yap, öldü.
Oğlum şu hava durumunu da hep ben düzelteceğim. Sen düzeltsene arada bir zahmet edip ya.
Bu arada, bu arada seninkiler öldürdü bu arada benimkileri.
Tamam yendim. Devam. Hop. Söyle.
Ee, sıfır.
Oyundan mı atayım seni? Bunu mu istiyorsun?
Ya boşa bak ya. Tamam iki. Lan ne, sen benim sandığıma niye bakıyorsun?
Oğlum bir sıkıntı var. Ben kendi sandığımı açtığım zaman senin sandık açılıyor bazen.
Ana senin sandık açıldı la.
Ne dedin sen az önce?
İki.
Sen de üç.
Ne oluyor oğlum, bu ne lan? Oğlum bu lavuk kim lan?
Selamımı söylersin. Hadi bakayım.
Oğlum bu lavuk kim lan?
Sen ne şey çektin? Bu ne oğlum? Ha, benimki lazer atıyormuş. Yani çok çok.
Oo, oy, gözüne gözüne ışık seviyor, gözüne gözüne diyor.
Abi bak. Çok fena vuruyor ya.
Gözüne güvenen diyor, bilmem nesine de güvenmesin diyor.
Ama benimkinin bir sürprizi var canlar, biliyorsunuz.
Ne sürprizi?
Görürsün.
Yapma.
Göreceksin.
Yapma yanarız. Yapma öyle şeyler. Yapma.
Göreceksin göreceğim, bekle. Scientist hayatının şokunu yaşatacak sana.
Yapma yanarız ha.
Hadi bakayım. Hadi. Öldür. Tamam. Hemen diğer fazı geliyor.
Diğer fazını sen koydun şimdi.
Yok lan, tepeden bir şey niye olması lazım. Lan!
<laughs> Tek attı.
Ya ben şey anlamadım.
Zorut.
Bu kamikaze olan hangisiydi ya?
Kamikaze olan harbi hangisiydi lan?
Öldükten sonra kamikaze geliyor diye tepeden.
Onu bir hatırlamıyorum ki, çok oldu.
Söyle.
Minecraft iki bin dokuz yılında mı kurulmuştu?
Ya oğlum salak salak seçimlerle sayı seçme ya.
Ya soru soruyorum sana. Sana soru soruyorum. iki bin dokuz mu? on bir.
Tamam. Bir. Hah, hadi bakayım.
Sen şu an, şu an bir Tonga'ya geldim.
Of of. Of, bana vuruyorlar sanki bak.
Bilerek yapılmış bir bana bir komplodur.
Her türlü yendim ya. Bunu uzatmanın anlamı yok bence. Yani her türlü yendim. Devam. Söyle.
Ee, yedi. Ronaldo ithafen yaptım bunu.
dört.
dört mü?
Evet.
Ana bu Michael Jackson mı peki?
Evet. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Saldır ya hak.
Hadi. Hadi yendin, hadi yendin, hadi yendin, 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 hadi yendin.
Saldır.
Ya bu Michael Jackson çok az vuruyor ya.
Saldır saldır.
Ayar oluyorum ya.
E, Skibidi abi e e.
Bir şey diyeceğim, seninkine vuramıyorum ben galiba.
Bilmiyorum. Benimkiler de bağırıyor sadece. Oo diye.
üç saniye içinde ölen olursa ölen takım kaybeder. üç, iki, bir, berabere. Devam.
Öyle bir şey.
Lan sabah kadar seni mi bekleyeceğim be? Devam.
Sen ne kazanacaksın? Ben ne kazanacağım?
Söyle.
Ee, iki.
Oh be. dört.
Dayı bu kim ya?
Haydi bakayım. Haydi bunu da yen. Haydi bunu da yen.
Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi.
Yendi mi lan?
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Yenemiyor. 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 Yendim lan. Aa!
Saldırın.
Öldü bendeki.
Saldırın.
Hiç beklemiyordum.
Saldırın.
Hadi. Yapma ya.
Öldüler oğlum.
Tatsız oldu, kazandım.
Finito.
Devam. Son üç. Güzel seç.
Çok zor bir soru bu benim. Bu benim için çok zor bir soru. O yüzden bir diyorum.
üç seç. O arkada bir şey öldü lan durduk yere.
Bence ağla.
Yani.
<laughs> Canlanmadan F F verdi. Böyle bir adam görüyor musunuz?
Uğraşamam. Bunu da atacaktık, unuttuk ha. Sol mu sağ mı?
Sağ.
Sen de sol.
Sana öyle bir şey çıkaracağım ki bu adamı rüyanda gördünüz mü diyeceksin.
Hadi bakayım.
Hiç bu adamı rüyanızda gördünüz mü?
Lan bu nasıl denk gelmiş olabilir? Oğlum.
Ama senin, ama seninki upgraded. Ondan biraz sorun yaşayacak.
<laughs> Seninki de upgraded.
Ama benimki kameraman. Speakerman daha güçlü değil mi kameramenden?
Ne bileyim oğlum, onu hatırlamıyorum ki. Bayağı eski mevzu o ya.
Hatırlayacaksın dedim.
Bir şey diyeyim bak, şu an kim yeniyor? Şu an bir şey diyeyim mi? Son kulvarda sana yaklaştı. Şah Batur birinci.
Hadi. Oğlum bak çok ucu ucuna yakın kalıyorum bak.
Oğlum ne oluyor?
Bu arada orta barı full can sayıyorum. O yüzden orta bara ilk yaklaşan kaybeder. Bakayım. Kaybettim.
O işi ben de bilmiyorum.
Kaybettim. Ben ölünce zaten canlar direkt orijinal Titan Speakerman'e dönüşecekti.
Kolay.
Hadi sonuncu. Koy.
Koymak istemiyorum.
<laughs> Her türlü yendim mi? Aa bu boss değilmiş. Bakayım benimki, ben boss zannediyorum bunu. Oo ama her türlü yendim. Her türlü yendim. Güzel.
Her bitmiştir.
Şimdi normali mi yapalım, bossları mı yapalım? Seç.
Ee, şahsen oynamak istemedim bir team normali. Çünkü üç tane ve en, hepsi de en dandik. Ben normalleri koyuverek başlayayım da.
Sen normallerle başlıyorsun. Peki.
Bu kadar var zaten.
Of. Hemen şöyle canlar. Hemen. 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 Hemen şunları da koyduk. Tamam. Yani sadece glitchleri koysam bile kazanırmışım bu an. Aa! Lan glitch hareket etmiyor. Niye? Oğlum glitchler hareket etmiyor benim şu an.
Gençler o bizim e, Clockman'e yakalandılar büyük ihtimal o yüzden.
Kaç saatlik yakalanıyor peki bunlar böyle?
Ne bileyim öyle herhalde onlar öldü galiba.
Hadi bu oğlum. Yendim mi? Yendim bu arada, benimkiler kendi arasında savaşıyor şu an.
Hayır oğlum benim kırmızı var hala yaşıyor. Görüyorum.
Nerede var lan senin? Hepsi ölmüş oğlum benimki.
Ya var oğlum. Var oğlum bak şurada bir tane var Allah Allah. Yani
Yani ciddi misin? Yani ciddi misin Yusuf?
tek başına bir ordu be. Tek başına bir ordu aslanım.
<laughs> Sinek gibi düştü taş.
Niye öyle dedin ki?
Çok güzel. Devam. Hadi bakayım. Koy Yusuf Emir, başla.
Bu seni çok kudurtacak.
Hemen hızlı koyarsam.
Zing. Senin Astro K dokuz bir şeyi naneyi yedi hocam senin Astro K dokuz.
Tamam. Uh. Çok güzel başladı. Çok güzel başladı. Hadi.
Evet çok güzel başladım. Astro Commander'ın öldü. Şimdi G-Clone Toilet'ın ölecek.
Seninki oğlum benimki hiç olmazsa kendi arasında savaşabiliyor. Önce seninkileri de alsalar yeter benim için şu an.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Kes ağlama işine bak.
Ne anlatıyorsun dayı? Yani sen ne anlattığını da, ne anlattığını da bilmiyorsun ki.
Zırlama işine bak. Zırlama işine bak.
Yani sen ne anlattığını dahi bilmiyorsun, bilmiyorsun.
Bekle, şu an ben yeniyorum. Hissediyorum. İçimde öyle bir his var. Öyle bir vibe aldım. Hadi. Hadi ben yeniyorum. Hadi ben yeniyorum. Hadi. Titan dirilmene vurun artık. Ölsün şu herif. Hadi.
Saldırın, saldırın.
Dünya kaybettim ben.
Saldırın, saldırın.
Hala devam ediyor yalnız. Bayağıdır bu kadar uzun bir Titan savaşı olmamıştı.
Berabere mi peki hocam? Peki berabere mi diyoruz biz bu maça?
Dur bilmiyoruz daha.
Totalde.
Dur bekle. Kimler hayatta kalacak göreceğiz ya.
La neyi bilmiyorsun emme oğlu işte beraber alo.
Aa sende aha aha sendeki ölüyor, sendeki ölüyor.
Hayır.
Oğlum bak daha benim orada arkada savaşan var. Juggernaut var.
Yapma. Hayır, yapma yapma.
Daha savaşıyorlar oğlum.
Ya Titan Drillman ikisi boss da orada duruyor. Bir tane senin ezik boss var ya, anlatıyorsun ya.
Titan kameraman upgrade de öldü Semir.
Bunu ne kadar... Bu peki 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 niye bu kadar uzağa koydun bu astroları? Bilerek değil mi?
Oğlum hepsini yan yana koydum.
Bilerek yaptın değil mi?
Ağlama. Aa bu da gitti. Bu oğlum bu ne vuruyormuş be? Hadi. Aha orada birisi daha savaşıyor. Orada birisi daha savaşıyor Semir.
Bu nasıl bir fight ya? La öldürün şunları ya. Hadi.
Bak orada daha bir savaş dönüyor.
Hadi.
Ya. Çok tatsız.
Is.